Marmara Bölgesi'nde beklenen depremlerle ile ilgili uzmanların uyarıları devam ederken Bursa'da ise bu depremlerden en çok etkilenmesi muhtemel ilçelerden biri olan Gemlik'teki binaların durumu depremin açacağı hasarın boyutunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Gemlik olası bir deprem hazır mı?
Bence hazır değil.
Neden?
Yani neden? Çoğu binanın 30 yıllık, 40 yıllık olduğunu hepimiz biliyoruz Gemlik'te. Yavaş yavaş kentsel dönüşüm hazırlanıyor fakat kentsel dönüşüm hazırlanan yerde bile en çok deprem o bölgelerde yaşanıyor.
Kentsel dönüşüm az ve binalar eski.
Maalesef hazır değil.
Neden?
Ne altyapı hazırdır ne de ülkemizin ta çok eskilerden beri ranta yönelik iktidar sürdürdüğü için, Gemlik'te de o düzen devam ettiği için asla hazır değil.
Bence hazır değil.
Neden?
Kentsel dönüşümün ve binaların eski olduğundan dolayı yenilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve AFAD tarafından yapılan denetimlerin daha da arttırılması gerekiyor binalar açısından.
Yani binalardan belli değil mi?
Özellikle sahil kesimindeki binaların eski olduğu söyleniyor.
Evet, çok eski.
Ne yapılması lazım?
Yani yerinde dönüştürülebilir ya da taşınabilir.
Kentsel dönüşüm mü diyorsunuz?
Yani.
Bence kesinlikle hemen bazı binaların tespit edilip yıkılması gerekiyor. Çünkü bu yolda yürürken de artık insanların hani tereddüt ederek geçtiği binalar var önlerinde. O kadar eski binalar. Ben her gün yattığım zaman 3 tane çocuğum var benim, düşünüyorum. Hani bugün Gemlik'te deprem olduğu zaman ne şekilde ben kurtulabilirim? Çocuklarım sürekli evin direğinin altına yatırıyorum. Yani bu şekilde ben kendimi güvence altında hissediyorum.
Dönüşüm yapılmalı, yenilenmeli. Binalar yıkılıp yenilenmeli.
Ya zemin kötü bir kere. Yani binalar çürük. Altyapı sağlam değil. Ya her şey ortada zaten yani.
Daha çok sahildeki binaları konusunda bu tartışmaları.
Ya abi şöyle bir kamerayı çevir bak işte yani. Gören göz kılavuz istemez abi yani. Daha ne diyeyim.
Peki sizce ne yapılmalı?
Ya onu yetkililer bulacak, biz bulmayacağız. Kentsel dönüşümse kentsel dönüşüm, ne bileyim yani bir şekilde bir çare bulunur.
Gemlik depreme hazır değil. Neden hazır değil? Çünkü hiçbir çalışma olmuyor. Nasıl bıraktılarsa öyle duruyor.
Ne yapılacak peki?
Ya binaları kontrol edilmesi lazım, sağlamlaştırılması gerekiyorsa sağlamlaştırılması lazım. Yıkılması gerekenleri yıkılması lazım.
Daha çok bu sahil şeridindeki binalardan bahsediyorlar.
Evet, öyle öyle diyorlar ama Genel öyle olması lazım. Tabii ki genel öyle olması lazım.
Mesela şu binayı bakın görün mesela. Kaç katlı bina. Adam yapmış yüksek. Zamanında müteahhitler artık nasıl yaptılarsa artık belediye bunlara nasıl izin verdiyse hatta televizyon programlarında da görüyorsunuz. Ya insanlar pek inanmıyorlar yani, anlatabiliyor muyum? Hani
Hiç hazır değiliz.
Ne yapılması lazım?
Nasıl hazırlayacağız? Hazır olacağız, nasıl hazır olacağız? Her şey paraya dayanıyor. Para da olmayınca adam eski evlerde oturuyorlar millet. Yani nereye gideceğiz? Ne yapacağız yani?
Siz de onlardan bir tanesinde mi oturuyorsunuz?
Tabii yani. Ne yapalım şimdi, biz emekli insanlarız. Şimdi bir evin nereden baksan 2-2,5 trilyon para yani eski parayla misal yani. Nasıl alacaksın?
Gemlik'te önce bilimsel kişilerin bir araya gelip bir fikir birliğinde bulunması lazım. Bir ortak yerde buluşmalar lazım. Daha sonra da ne gerekliyse altyapı için o olma. Aslında Gemlik yerleşim yerine müsait değilmiş. Ama biz oturuyoruz.
Bir türlü çıkartamıyoruz aklımızdan. Bunun korkusuyla her gün yaşıyoruz. Oturduğumuz binalar olsun dediğim gibi yani tamamen kontrol edilebiliyor mu? Bunu da bilmiyoruz.
Ya deprem olacak da sen iki katlı üç katlı verdikten sonra deprem yönetmeliğine yaptıktan sonra ne olacak? Şu binalara baksana, şu binaların kaç katlı yapmışlar buralara. Yani sen iki katlı üç katlı yaptıktan sonra sağlam hiçbir şey olmaz. Ha ne olur? Zemin buralar hep dolgu. Ben burada denizin üstünde denizdi burası hep. Plajda şurada denize giriyorduk. Doldura doldura doldurdu. Kayar. Mesela Gölcük gibi denizin içine girer. Ama iki katlı ya üç katlı yaparsan sağlam zemin olursa hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey yapılıyor mu? Herkes biliyor ve görüyor. Hiçbir şey yapılmıyor. O yüzden hazır değil. Gemlik depremi hazır değil.